Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Orhun Topkaya, kanalıma hoş geldiniz. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür ben de iyiyim. Güzel bir günden sizleri selamlıyorum. Bugün koyundayız arkadaşlar. Aslında bugün e, yeni aldığımız ah yeni aldığımız akbaş yavrusuna e, yer yapacaktık. Kulübe yapacaktık ama babam biraz belini üşütmüş. Belinde bir ağrı var. Bugün hayvana gelemedi. E, ben gideceğim birkaç gün. Ondan sonra kulübe yapımına geçeceğiz arkadaşlar. Hem ismini koyarız hem de güzel bir şöyle ona kulübe yapacağız. Yeni aldığımız akbaş yavrusuna ismini de koyacağız dediğim gibi. Bugün kırdayız, yani dağdayız. Bugün merayı da değiştirdik. Ee, her zamankinin aksine bugün diğer tarafa, yani anızların olduğu tarafa gideceğiz. Su bidonlarını falan da indirmedik. Onları da indireceğiz. Babam beli ağrıyınca hepsi kaldı. Aslında ben bugün su bidonlarını taşıyıp e, şu meranın şu tarafına su bidonlarını, su tankerlerini koyacaktım. Ama olsun, her şeyin hayırlısı arkadaşlar. İnşallah e, belinin ağrısı geçer. Büyük ihtimalle o eğrekte üşüttü. Hani çok rüzgar esen bir eğreğimiz vardı ya. Orada üşüttü. Şimdi bugün e, mekanı değiştirdiğimiz gibi beni ilk önce yemek videolarıyla tanıyanlar bilirler. Benim koltuklu bir mekanım vardı e, taşın üstünde. Oraya götüreceğiz hayvanı. Yani eski yere, <laughs> eski mekana geri dönüyoruz. Şşş, patates tarlasına girmeyin bakalım, patates tarlasına. <laughs> Baba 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 baba. Patates tarlasına giriyorlar. Baba küstü sanki bana. Şekile bak. Ne yapacağım? Patates kızartması mı yapacaksın? Adamın patates tarlasına giriyor. Şimdi bugün dinleneceğiz bir de arkadaşlar. Zaten hayvana, koyuna gelmek, davara gelmek insanı dinlendiriyor. Ee, balya taşımak nerede, koyun gitmek nerede? Arasında uçurum kadar fark var. Ee, bunu bu, buraya geldiğiniz zaman, koyuna geldiğiniz zaman insanın vücudu bile dinleniyor. Kendimize tatil sayalım bunu yani. Evet, koyunlar haşlama ağacının altında başakları topluyorlar. Ben de haşlama ağacına baktım şöyle. Her sene oluyordu, bu sene hiç yok. Kıralar bunları da etkilemişler. Hani bir tane daha yok. iki üç tane ağaca da baktım. Ee, bir tane bile meyve yok. Olsa da şöyle yeseydik böyle e, küçük olur bunların armutları ama bal gibi olur. Haşırt hışırt. <laughs> ee, insana enerji verir. Çok yediğinizde de karnınızı artır. Yolun üzerine yandaki borulardan su kaçmış. Demek ki yağmur yağsa nasıl yeşillik olacak arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Şuna bakın. Sulasak bütün merayı. Bakın her <laughs> yüzme, her ekte var. Bakın bu orası da yeşil. <laughs> Su kaçmış, yola yeşillik olmuş.
<laughs> Arkadaşlar burası kelebe tarla. Yani nada sürmüş adam, ekmemiş. E, kazaya da çekmemiş. Ot çok var. Kurumuş da o haliyle. İçinde yeşil otları da var. Şimdi bakın koyunlar ikiye bölündüler. Buradaki koyunları oradakiler göremiyorlar. Orada acık çalılar vardı. Keçiler orada kaldı. Bakın burayla iki tane sürü yaptık. Hey! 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 Bak bağırdılar kaldılar şaşkınlar. Hey! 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 Ya bir psikopat ya. Bir psikopat ya. Çüş. Şey. Bir videoda da anırma ya. Anırma ya. Bir bağırma ya. Bir sus tamam ya. <coughs> Koyunları çağırın. Tamam tamam tamam. Gel. Gel gıcık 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 gıcık. Geliyorlar bak. Oha. Psikopat. Vallahi seninle şaka da olmuyor ha. Eşek şakası yapıyor adama bu. Yiyin bakalım. Bol bol yiyin. Bol bol yiyin. Karnınızı iyi doyurun. Ee, bugün güzel yatın. Bu tarafa geçmeyeceğim. Bakın arkadaşlar şu tarafta daha sapsaman duruyor. Benim rota buradan şu çamlığın içinden, şu boydan, şuradan, şuradan, şuradan çeşmeye inmek. <laughs> Çeşmeden de suladığım zaman erkenden e, ondan sonra diğer taraflarda yayıp yatıracağım. Burası bollukmuş be ya. Şuna bakın. Püh, ota bak. Bugün bayram çocuklar. Nasıldı? Erken kalkın çocuklar. Bunlara bugün bayram. Arkadaşlar e, ben sürekli söylüyordum bu merayı yaymıyoruz. Psikopat aşağı inme psikopat lütfen. Lütfen orası kötü. E, bu merayı yaymıyoruz diye. E, işte bu yüzden. Kışa kadar artık buradan biz yayacağız arkadaşlar. Burada ot da dolu. Çünkü koruduk. Ot kendini büyüttü. Şu anda e, hem acık yeşil hem eskilik kıvamında. E, kışa kadar bu mera bizleri idare edecek. Sürekli her merayı yaymadığımızın sebebi bu. Bize soruyorlardı. Aa, burayı su doldurmaya gelenler. Ya burası nasıl yeşilmiş böyle, siz burayı koyunlara yaysanıza diye. E, şimdi bu otları yaymadık. O tohumlarını toprağa serdiler. Toprağa döktüler. E, yazın ilkbaharda e, her çeşit ot yine yetişecek. Ama koyuna yayarsanız merayı körleştirirsiniz. Artı bir de şu anda çok ot var. Hani gözükmüyor, kuru belki ama e, koyun için yeterli ot var. Mera koruma kanunu. Bizim eskiler böyle yapmışlar. Bence güzel.
Bilinçsiz yaylımdan bilinçli yaylım her zaman iyidir. Dedelerimiz bu şekilde kararlaştırmışlar. Evet, diğer koyun sürüsü bizden önce gelmiş. E, çünkü onun merası bize göre daha uygun, daha yakın, daha düz ayak. Şu anda sular az. E, ben akşam kesinlikle nasıl nasıl yapıp su tankerlerini bu meraya indirmem lazım. Akşam indirecektik. E, biraz yorgunduk. E, bu sabah indirelim dedik. Babam da bele ağrımış arkadaşlar. E, o yüzden getiremedik ama şu anda su sıkıntısı var. Aşağıdaki çeşmeye bir varayım. Beli tutulmuş kalmış babamın. Öf, ne toz yaptınız lan. Ya bakın. Benim su tankerlerim var. Ben onları en yakın zamanda ee, bu meranın uygun bir yerine koymam lazım. Evet. Geçen gün bu çeşmeyi tamir etmiştik. Aşağı düşürmüştük. Bakın hala aynı şekilde akıyor. Ee, zaten dedim ya, bu kadar suya hayat vermekti amacımız. Ee, şimdi ön holluk dolu. Yani bu bizi kurtardı. Diğerleri de yarıya kadar dolu. Yani ee, burayı da koyunu suya vurmuşlar. Ya da dolduramamış. Bundan bir net bir fikrim yok ama bakın şu holluğun dolu olması bizim koyunumuza yetti. Diğer taraftan da içmişti suyunu zaten. Ee, çok şükür. Yarın kesinlikle su tankerlerini getiriyorum. Ee, en azından kafamız rahat olur. Koyunun suyu çok önemli. Doymasından çok sulamak arkadaşlar. İyi bir su koyunu kat kat daha iyi doyurur. Evet, mekana geldik. Burasını benimle uzun zamandan beri beni takip edenler bilirler. Ee, şurada bakın, şurada ne yemekler pişirdik. Şurada neler anlattık, neler. Koyun da şu üst tarafta yatıyordu. Keçi de şuraya geliyordu. Yine aynı şekilde ee, olacak inşallah. Tek eksik var, koltuğumuz. Koltuğumuzu oraya götürmüşler. Şu karşı taşın dibine götürmüşler. Kim götürdüyse. Şimdi onu oradan alıp geleceğim, buraya koyacağım. Koltuğumuzu da mekanımıza götürelim. Bu bizim koltuğumuz. Buraya kim getirmiş bunu? Evet, bakın. Aynen bıraktığımız gibi. Sevara ve Orhun. Evet, her şeyi bıraktığım gibi. Yani hemen hemen bıraktığım gibi. Ee, şimdi tahtamı falan buldum, bunları temizleyeceğim. Birazcık da otları yoldum. Ateş falan sıçrar, bu tarafları yakmayalım diye. Yine aynı şekilde keçilerimiz üst tarafta. Şöyle görüyorsunuz. Ee, koyunlar üst tarafta yatacaklar. İyice şimdi meralaşsınlar. Şey, meralaşsınlar dedim. Yuvalarını kendine belirlesinler. Hiç kalkmadan burada yatarlar. Artık buradayız. Burada yemek videolarına devam edeceğiz. Anıları anlatmaya devam edeceğiz. Video çekmeye devam edeceğiz inşallah. Şimdi e, çay demleyeceğim. Şu tahtalarımı falan bir temizleyeyim ben. Şunu şöyle bir sabitleyeyim şuraya. Bakın.
Tahta iyi de birazcık ee, yağmurlardan falan toprak olmuş. Evet. Ee, torbama baktım. Etim var arkadaşlar. Bahçeden biber var, salata var. Köy ekmeğimiz var. Dedim ki eti mermerin üstünde pişireyim. Şurada siyah mermerimiz vardı. İkiye kırılmış ama ee, bir parçası sağlam. Yıkadım, temizledim. Hemen çakmağımı bulayım. Ee, şu ateşi yakayım. <laughs> YouTube dekorumuzda duruyor. Bakın hiç aynı görüyorsunuz değil mi? Bir sene geçmesine rağmen, ee, bir sene üzerinden geçmesine rağmen her şey aynı şekilde duruyor. <laughs> Araya taraya çakmağı bulduk. Şöyle bismillah. Ee, sezonun ilk ateşini buraya yakalım. Buradaki ilk ateşi buraya yakalım. Evet. Artık. Şöyle. Nasıl? Mekanı özlemişim. Mekanın sahibi geri geldi. Öyle bir şey şarkı vardı. Rap vardı. Evet, etlerim burada. Şimdi mermerin üstünde pişireceğim bunları ben. Ee, domatesi de mermerin üzerinde pişireceğim. Biberi de mermerin üzerinde pişireceğim. Yani hepsini mermerin üzerinde pişireceğim. Şöyle önce etlerime birazcık yağ dökeyim. Ee, tencere kapağımda tuzla tereyağı, e, tuzla tereyağla. Tereyağı nerede? Tuzla köy biberiyle e, birazcık harmanlayacağım. Ondan sonra şeye atacağım. Mermerin üzerine atacağım. Şurada köy biberimiz. Evet, şöyle birazcık üstüne baharatımızı atalım. Şöyle bir yağlansınlar. Bunlar burada beklerken ben domateslerimi ince ince, yani şöyle pişecek şekilde diz, dileceğim. Bu da mangalda. Evet, mermerimiz kızdı. Şöyle bismillah. Ah, ateş. Düşme aşağı. Aşağı düşürdüm. Oh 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 oh, suyumuz da kaynıyor. Ya burasının, bu mekanın tadı başka ya. Yani mükemmel. Domateslerim pişiyor, biberlerim de kavruluyor. Biberlerim de pörseleniyor. Ah, gözüm.
Etlerim de pişiyor. Etleri en son alacağım ama domatesleri alabilirim. Çok yanmasınlar. Bence güzel bir ziyafet olacak bizim için. Şimdi domatesleri aldım. Ee, domatesler yanmaya başlamıştı. Çayımızı demleyeceğiz. Etler de pişiyorlar. Şöyle bismillah. Aa, bugün ne varsa elimden aşağı düşürüyor. Oh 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 oh. Hakık gibi kızarmışlar. Evet. Etlerimizi ateşten aldık. Tam zamanı. Ee, domateslerimiz, biberlerimiz, salatalarımız hepsi hazırlar. Bismillah diyeyim. Şöyle bir başlayayım bakalım. Bizim çatalımız yok. Şimdi şundan bir tane çatal yapalım. Evet. Şöyle kırıntılar içine gelmesin. Evet. Etin üstüne şöyle domates koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Çok az. Şöyle tuz atalım. Olay budur. Bismillah. Et her zamanki gibi o kadar yumuşak olmamış ama lezzeti yerinde. Soğanlar da bu sene vallahi süde bakın. Tam istediğim gibi.
Oh, mis gibi çay koktu. Çok şükür elhamdülillah arkadaşlar, karnımızı doyurduk. Şimdi çayda sıra. Şöyle güzel bir çay keyfi yapalım. Evet. Şimdi şöyle kamerayı dön. Burada çay koyma yerimiz de var arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Her şey tam otomatik bizim burada. İlk keçi geri gelmiş. Şimdi dedim ya, daha önceden beri beni izleyenler e, burasını bilirler. sekiz yüz dokuz yüz bin abonelerde buralarda yemek yapıyorduk arkadaşlar. Sizin beğenileriniz, sizin yorumlarınız, sizin e, paylaşımlarınız sayesinde buralara kadar geldik. Hepsinize çok teşekkür ediyorum. E, iyi ki varsınız. Yani e, siz beğenmeseniz, siz like atmasanız, siz paylaşmasanız e, yani büyümez. Öyle söyleyeyim. Sizin sayenizde gayet güzel ilerliyoruz. Tekrardan hepinize teşekkürler. Şimdi buraya geldim. Çayımı yaptım, ekmeğimi yedim. Aynı şekilde e, bugün de geldim, çayımı ekmeğimi yedim ama eksikler var arkadaşlar. Toraman yok, serbest yok. E, yani <laughs> böyle iki tane köpeğim yok. Junior Toraman yok. Bakın üç tane köpek kaybettim bu zamana kadar. Junior Toraman'dan hiç tane haber alamadık. Ama inşallah akbaşlarım gelirseler e, onları sıkı sıkıya hiç böyle taviz vermeden, hani taviz nedir? Abi buraya mı gitti? Hemen arkasından gidip toplayacağım. Yoksa işte Toraman gibi dağda kayboldu gitti arkadaşlar. Ya çaldılar ya diğer köpekler öldürdü ya yalığa gitti kaldı. E, ne ses ne haber var. Yani eksikler var ama e, çok da o günden bu zamana kadar çok da kişi kazandık. Şu anda şu çayı şurada yüz yüz altmış bin kişiye yakın kişi, yüz altmış bin kişiyle neredeyse beraber içiyoruz. Bu da çok güzel bir duygu. Evet. Mekan güzel. Burası gerçekten en sevdiğim yerlerden bir tanesi. Şimdi burası benim yüzüm. Şimdi bir de benim gördüğüm tarafa bakın. Görüyorsunuz değil mi? Şu tarafta kavakların yeşiltisi var. Şöyle burada karşımda kocaman bir tepe var. E zaten tepemde keçi var. Şimdi çayımı içerken diğer tarafı da göstereyim ben size. Koyunlar iki güne kalmaz burasını temizlerler. Dümdüz çıkar. E, bu baldıranlar falan hepsini yok eder onlar çiğneyerek. Oho, mantarlara bakın. <laughs> Dede külahlarına bakın. Büyük ihtimalle taşlaşmışlar. İşte koyunun mekanı da burası. Mesela tenekede tavuk yapmıştık burada. Hatırlıyor musunuz? Ee, azıcık yanmış ya da yanmamış arası bir şeydi. Güzeldi. Oh ne gidi günler. Şimdi biz depo yaptığımızda geriye döndüğümde aslında hayatımı bir şekilde belgelemiş oluyorum arkadaşlar. Yani bu ne kadar devam eder, ne kadar sürer bilmiyorum. Ee, geriye dönüp baktığımda şu anda bir yılım kayıtlı. <laughs> Yani hemen hemen kesintisiz bir biçimde belgeli yani. Bir yılım nasıl geçti? Ee, YouTube'da kayıtlı. Kendimizde de kayıtlı. Evet. Evet, zaman geldi artık kalkma zamanı. Kalkın hadi. Tertemiz yapmışlar arkadaşlar, görüyorsunuz. Ee, akşama kadar tabii ki yata yata otları kaldırmışlar. Şimdi koyunu kaldıracağım. Gölgeden gölgeden yayacağım. Bu arada keçilerin durduğu yeri görebiliyor musunuz? Burası koyunlar için ayrı bir mükemmel. Keçiler için hepten ayrı bir güzel. Ee, şşt, ne? Şimdi bismillah kaldıralım. Ee, yavaş yavaş koyunumuzu otlatalım. Şimdi yürüdü işte bizimkiler. <laughs> Hey! Hadi kızım. Hadi. Hey hey hey. Yalnız çok yiyeceğim var. Otlar uzun boylu oldukları için çok yiyeceğim var. Şöyle on dakika aksalar acaba kaç bin tane koyun yapar arkadaşlar? Hep hayal kurmuşumdur. Ekin buğday akarken, koyunlar inerken. <laughs> İçeriden buğday dışarı döküyoruz ya, derdim acaba böyle bize bir gün aksa ne kadar buğday yapar? Hey hey hey! Hey sen otun içinde kayboluyor koyunlar be. Hay maşallah. Nasıl arkadaşlar tüy? Nereye gitti? Kızılderili tüyüsü buldum.
Oturan boğa. <laughs> Uçan kuş. Ne vardı? Demir bilek. Amma izliyorduk eskiden ha Kızılderili filmlerini. T R T birin e, vazgeçilmez kuşaklarından bir tanesi. Kovboy filmleri. Kızılderili filmleri. Akşama kadar şöyle sopanın üstünde at sürüyorduk arkadaşlar. Dık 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 diye. <laughs> Eyvah eyvah. Eyvah eyvah arkadaşlar. Şimdi sığır buradan saat altı gibi geçti. Ee, yukarıda şu yukarıda yayıyordu. altı gibi hızlandı ve sudaki şey çeşmedeki bütün suları içmiş. Evet, su yok. Şimdi şöyle olunca insan üzülüyor. Benim er ya da geç bu akşam e, artık eve gidince ne mı kendi başıma mı giderim, e, bakalım nasıl olacak da su tankerlerini burayı indirmem lazım. Su tankerlerini buraya indirmem lazım. Yoksa problem. Susuz koyunlar. Susuz arkadaşlar. Hemen eve gidiyoruz. Hemen köy çeşmesine gidiyorum. Ee, başıma geleceğini tahmin ettim aslında da. Evet. Ne yazık ki burada da yok. Şu kuzu çok susuz ya. Gel kızım. Gel. Gel. Ben sana su içireceğim, bekle. Bekle bir saniye. Gel. Gel kızım, gel gel. Korkma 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 korkma. Su iç, su iç. Su iç, su iç. Arkadaşlar şöyle kolluğun içine koydum. Çok susamış. İç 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 iç, boyun yetmiyor senin. Su aşağı düşünce boyu yetmiyor arkadaşlar. İç kızım, iç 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 iç, yanmışsın susuz. Ben sizi hemen eve götüreyim. Tiken battı sırtımdan. <laughs> Ya. Bakın arkadaşlar, meradaki suyun değeri ne kadar kıymetli görüyorsunuz değil mi? Ha, su kaynak olsa da çeşme yapsak. İki tane kaynak var. İkisi de bu zamanlarda bu kadar akıyor. Ee, üç tane sürü var. Bir inek sürüsü var. Gel. Tamam işte gel. Gel kızım gel. Gel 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 kızım gel. Dur düşme gel. Gel gel gel. Bir inek sürüsü var. Ee, bir koyun sürüsü var abimizin. Bir de bizim sürümüz var. Ee, üçümüz de vurduğumuz zaman, e, suladığımız zaman çeşmelerde su kalmıyor. O yüzden bizim tankerlerimiz çok işe yarayacak. En azından e, şöyle düşünün. Ben buradan hayvanımı oradan suya kandırırsam iki sürüye burada daha çok su kalmış olacak. Ya da ortaklaşa bir yere koyacağız. Koyun sürüleri e, artı ekstra ondan sulayacağız. Evet, e, bugün güzel de mekan değiştirdik. Yemek videosu çektik.
Çok susamış değil mi?
Hayvan çok.
İşte tek sorun suydu arkadaşlar. Ee, nasip olursa suyu da tankerleri uygun bir yere koyarak çözeceğiz. Bizim tankerlerimiz var. Suyu hani oradaki susuz merada su sorununu çözdüğümüz gibi çeşmede var meramızda ama yetmiyor. İnekler, koyunlar kalabalık olduğu için diğer abimizin sürüsü beş yüze yakın, dört yüze yakın, hatta dediğim gibi beş yüze yakın koyunu var. O yüzden çeşmelerin az aktığı için yetmiyor. Biz de su sorunu çözdüğümüz zaman mekan güzel. Ot da bol. Bakalım en kısa zamanda alacağım. Baba belin nasıl oldu?
Belim ağrıyor oğlum.
<laughs> Babam beli ağrımasaydı e, bugün ben onları koyacaktım ama nasip hayırlısı. E,
Tülü de üşüttüm onu.
tülde mi üşüttün? E, orası soğuk mu rüzgar, sen açık yattın herhalde. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi mera güzeldi. Sadece su sorununu halletmek lazım. Onu da tankerleri götürerek çözeceğiz. Hadi bakalım, beğenmeyi unutmayın. Pa- paylaşmayı da tamam baba geri atarız. E, paylaşmayı da e, Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Hadi bakalım.